Şirketiniz tüm satış potansiyelini kullanabiliyor mu? Yapılan araştırmalar sonucunda, trafik, mesafe ve zaman yönetimi gibi faktörleri işin içine kattığımızda, bir satış temsilcisinin gün içerisinde zamanının sadece %35'ini satış getiren faaliyetlere ayırabildiği gözlemlenmiştir. Günümüzdeki ziyaret maliyetlerini de göz önünde bulundurduğumuzda, temsilcilerin en efektif noktalara ziyaret götürmesi, yani doğru segmentasyon önemli bir hal almıştır. Mapin Data olarak biz, data temelli satış optimizasyonu modellemesi ile ziyaretlerinizden maksimum verimi alabilmenizi sağlıyoruz. Markaların ilgili olduğu pazarları bölümlere ayırarak, seçilen hedef pazara yönelik strateji oluşturuyoruz. Tanıtım ve satış noktalarını optimize etmek için verilere farklı bir bakış açısı getirerek, satış, pazar payı gibi verilerin yanı sıra, yaş ve cinsiyet popülasyonu, eğitim ve gelir düzeyi, harcama eğilimleri, sosyoekonomik statü gibi demografik verileri de hesaplamalarımıza dahil ediyoruz. Böylelikle, ürün veya pazarınız için müşteri profilini ortaya çıkartıyor ve bu profile uygun potansiyel noktaları belirleyerek, eforunuzu doğru noktalara yoğunlaştırmanızı sağlıyoruz. Tüm bu çalışmaların ışığında en verimli aksiyon planını bulmak ve etkili bir segmentasyon planı oluşturmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.